Atla atla atla.
Anam! Nereye gidiyor oğlum bu?
Atla atla oğlum.
Öldü öldü öldürdüm. Öldürdüm öldürdüm öldürdüm.
Siktir lan nerede? Aa gelmiş ya. Ya siktir lan nerede? Aa gelmiş ya. Basmış çatıya.
Öldü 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 öldü. Çatıda da abi.
Tamam. Geliyorum. Beni çatıda...
Ya ben atladım ama.
Geliyorum çatıya doğru.
Ellerine yanıcı roket attım, öldüm ben de.
Tamam koy şimdi taş şunu. Ver bana da taş sur, ben de dizeyim.
Al.
Attım. Burada verin birbirinize. Burada verin. Adamlar rushladı.
Ben bunu kapatıyorum. Bu şey ya.
Çatıdan girdiler bu arada eve.
Sonra sağda atsana şöyle. Heh, at şuraya. At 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 at.
Öldüm.
Ne alaka? Beni çatıdan kaldırabilecek mi var mı?
Geliyorum çatıya doğru.
Lazona öldü mü?
Öldüm.
Selamünaleyküm Serkan, nasılsın kardeş?
Geldim çatıya, Allah. Roket var lan adamın elinde.
O düşman mıydı lan?
Öldürdü kendini.